Savunma Sanayii Başkanlığı otuz beş yaşında. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanlığı otuz beş yıl önce bugün yedi Kasım bin dokuz yüz seksen beşte kuruldu. Türkiye'nin savunma sanayi altyapısının tesisine ilişkin politikaların tespiti ve bu politikaları tatbik etme yetki ve sorumluluğuna sahip mekanizmaların oluşturulması amacıyla kurulan Savunma Sanayii Başkanlığı, iki bin on yedi yılında gerçekleştirilen düzenleme ile Cumhurbaşkanlığına bağlandı. Türk Savunma Sanayi, Savunma Sanayii Başkanlığı'nın öncülüğünde kara, hava, deniz, siber ve uzay alanlarında birçok ilke imza attı.
üç, iki, bir, atış serbest.
Yerlilik ve millilik oranını yüzde yirmilerden yüzde yetmişlere çıkaran Türk Savunma Sanayi, dünyanın ilk yüz savunma sanayi şirketi listesine yedi firmasını sokmayı başardı. Savunma Sanayii Başkanlığı öncülüğünde yapılan çalışmalarla
iki, bir, atış serbest.
Türk savunma sanayinin proje sayısı altmış ikiden yedi yüze, proje bütçesi beş nokta beş milyar dolardan altmış milyar doların üzerine, ihracatı ise iki yüz kırk sekiz milyon dolardan üç milyar doların üzerine çıktı. Savunma Sanayii Başkanlığı, Türk savunma sanayisinin gelişmesi için yeni projelere ve çalışmalara imza atmaya devam ediyor.